Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımda bugün
Ben varım arkadaşlar. Harika Seko var.
Harika Seko, ben de oyun doktorum. Arkadaşlar bugün hapishaneden kaçıyoruz. Hapishaneye düştük.
Vallahi düştük.
Hatta o kadar uzun süredir buradayız ki kendi resmimizi yaptık duvara görebiliyor musunuz? Bakın ben kendimi yaptım, Serkan kendimi yaptı.
Vallahi bakın arkadaşlar.
Usta bir sanatçı olduk ve sonrasında mükemmel bir kaçış planı kurduk Serkan'la. Ne yaptık?
Evet bugün
Klozetin arkasına tünel kazdık tünel.
klozetin arkasını deldik.
Bugün kaçıyoruz. Disco disco are you disco? Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi kaçalım Serkancığım.
Hadi gidelim.
Şimdi Arkadaşlar videonun bu kısmından sonrası birazcık kokulu olabilir.
Lan.
Çünkü lağımdan kaçacağız. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok.
Allah.
Yani lağımdan kaçmak zorundaydık. Serkan geliyor mu lan?
Geliyorum geliyorum.
Gel lan gel.
Allah.
Allah. O yavaş oğlum.
Selamun aleyküm.
Kafa üstü düştü ya. Aleykümselam. Hadi gidelim kardeşim gel. Gel gidelim gel gel.
Oo.
Lan neredesin gel.
Geldim geldim geldim.
Hadi gidelim gidelim gidelim.
Geçtim. Allah.
Oo, Allah.
Lan.
Oğlum burada böyle şeyler olacağı söylenmiş miydi bize?
Ya.
Ana neyse gel tamam gel gel tamam.
Allah. Söylenmemişti ama neyse yani.
Tamam gel gel. Buraları arkadaşlar yani vardiyalı çalıştık tamam mı? Bir Serkan kazdı bir ben kazdım. Bir Serkan kazdı bir ben kazdım.
Aynen.
O yüzden yani bir kısmı ben biliyorum bir kısmı Serkan biliyor bir kısmı ikimiz de bilmiyoruz. Mesela ben burayı bilmediğim için öldüm.
Ya arkadaş.
Whee! Öldüm.
Vallahi ben de öldüm arkadaşlar.
Hadi lan. Allah doğdum tamam. Bak aa bizi orada bekliyor. Bak bu da diğer arkadaşımız. O da vardiyalı.
Ya Umut abi bu kadar kötü. Şey, e, o Allah Allah tamam ben ölmedim çak.
Bana diyor ki bu kadar kötü olunmaz diye kendi ölüyor. Yani yazık ya.
Ya bak bak şimdi. Bak bak pro Allah.
Oğlum yanlışlık mı yaptık? Ne yaptık biz burada? Niye böyle oldu bu?
Allah olabilir.
Dur. Tamam bu sefer baba pro yapacak baba. Hop.
Ya yapacağız. Hadi geçersin. Helal. Allah bir şey şey.
Yes! İşte ben ustayım diyorum anlamıyorsunuz ya.
Um Umut abi bağcıklarım çözülmüş.
Serkan.
İki dakika bekle geliyorum.
Serkan ya bırak nerede bak. Lan yalan söyleme benim bağcım bile yok. Yalın ayak geziyorum Allah Allah.
Allah Allah arkadaşlar.
Giymişim. Neyse arkadaşlar Serkan bayağı bir geride kaldı.
Durun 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 durun. Arkadaşlar çaktırmayın.
Bayağı bayağı kaldı orada yapamıyor neyse. Biz devam edelim olduğumuz yerden.
yapacağız yapacağız yapacağız.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza çok güzel yeni videolar geliyor. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Ve oynamamızı istediğiniz oyunları yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ne oynamamızı istiyorsanız yorumlarda söyleyin biz de onları oynayalım.
Allah Allah ben burayı geçemiyorum.
O zaman. Ne oldu Serkan geçemedin mi hala oğlum?
Geçemedim yok vallahi geçemiyorum ben burayı.
Oğlum ne beceriksiz tekten ya. Neyse ben üst kata çıktım.
Lan.
Ben şimdi gardiyanları oyalarım. Sen o esnada gelirsin kardeşim.
Allah Allah. Ya sen beni hep beklemeden gidiyorsun.
Aa havalandırmaya geldim.
Val Allah Allah yok geçilmiyor abi.
Hava Havalandırmaya geldim lan. Dur bakayım buradan yukarı bir uçayım bakayım.
Baksana.
Lan kaldım lan. Ya gördünüz mü nasıl uçtum lan havalandırmanın üstünden öyle? Neyse hemen devam edelim.
Umut abi.
Efendim Serkan.
Umut abi geliyorum geliyorum geliyorum.
Aa dur oğlum.
Kaçtım oradan.
Geçtin mi sen orayı? Dur lazerli bir bölgeye geldim ben de hiç.
Vallahi geçtim. Nasıl lazerli?
Da baksana bak lazer hareket ediyor bak.
Oha.
O yüzden lazerlere değmeden gitmek gerekiyor.
Aa gördüm gördüm gördüm. Lan.
Aa, geliyor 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 Oh, uçtu, ucu ucuna geçtim vallahi ama bir de gez daha beklemedim.
Kaç kaç ölme ha. Aman aman aman. Arkadaşlar görüyor musunuz? Gene beni beklemiyor.
Serkan gene nereye geldim buralar nereye? Sen neredesin Serkan? Sen neredesin?
Geldim geldim. Allah bak burada kırmızı üçgen.
Bakayım. Aa oğlum havalandırmanın oradasın. Ben biraz ilerideyim zaten. Gel gel.
He ileride misin? Tamam geliyorum geliyorum dur.
Lağımın oradayım. Bok kuyusu var ya bok kuyusu. Onun oradayım ben ya abim ya.
He Ya oraya mı gittin?
Kokuyu takip et kokuyu kokuyu. <laughs> Arkadaşlar bu arada The Baby in Yellow videoları çekiyoruz. O bebeğe böyle değişik değişik şakalar yapıyoruz. Şimdi bebeğe yapmamızı istediğiniz şakalar varsa yorumlarda bildirin. Biz de o şakaları yapalım yani.
Ama arkadaşlar kötü şakalar olmasın sonra bizim böyle ağzımıza bekliyor.
Benim ağzıma hiç yanmadı. <laughs> Neyse hadi devam edelim.
Allah.
Hücre dışında diyor. Üçüncü seviyeye gelmişiz arkadaşlar.
Geliyor geliyor.
Hücrenin dışına gelmişiz.
Arkadaşlar geliyor.
Sen ne oluyor lan? Ne, ne yaşıyorsun lan sen?
La- lazerden kaçıyorum lazerden.
Lan lazerden mi kaçıyorsun? Lazer mi senden kaçıyor belli değil ya.
Ya Allah bok kuyusuna düştüm gene ya.
Neyse tamam. Hadi devam edelim. Gene mi düştün? Oğlum oraya da düşmezsin ya.
Ey Allah ya.
Sen de şapşal gibi düşüyorsun her yere. Neyse ben geldim. Şimdi Arakat'a gideceğim Serkan tamam mı?
Hı hı.
Arakat'ta güvenlik kameralarını imha edeceğim. Ondan sonra da Piu, Adana kebap beni bekler. Gidip Adana kebap yiyeceğim arkadaşlar. Gidip Adana kebap.
Ya Adana kebap ne ya?
Adana kebap. Aha Serkan.
Efendim?
Ben kameralara yakalandım.
Nasıl yakalandın?
Kameralar beni gördü.
O kadar plan yaptık hayır.
Tamam sıkıntı yok. Beni beni gezmede sanıyorlar.
Heh, tamam.
Eyvah alarm çalıştı. Kapıları kilitlediler Serkan.
Ya o kadar plan boşa gitmemeli Umut abi.
Neyse dur hayır hayır gitmeyecek gitmeyecek. Ben bir tanesinin yemeğine uyku ilacı koymuştum dur. Gidip ondan kapının anahtarını alacağım.
Uyumuş mu?
Dur dur hemen onu bakayım bir.
Tamam tamam. Vallahi beyaz ışığı gördük arkadaşlar.
Dur. Gördün mü? Hadi gel hadi gel.
Vallahi geliyor.
Aha. Aha benim uyuttuğum polis burada. Seko. Ay.
Aa, aldın mı?
Dur kartı aldım şimdi kapı açılıyor. Ley. Ben bunun yemeğinin içine uyku ilacı koymuştum arkadaşlar.
Gidelim.
İşe yaramış görüyor musun? Bakın ağzına böyle yapsam gene uyanmıyor. Neyse biz devam edelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dur beni bekle beni bekle geliyorum oraya.
Allah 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 Allah.
Hop neredesin lan?
Dur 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 dur.
Allah dur. Aha geldim. Oğlum ben yap.
Lan.
Aa ben ben görüşme odasına geçtim.
Buradan gidiyormuşuz lan ya.
Neyse sen gelirsin Seko. Ben geliyorum oraya doğru dur.
Tamam tamam gelirim sıkıntı yok. Allah lan bir şey oldu.
Tamam tamam ben de geliyorum dur. Dur.
Aha.
Abo lan eğitim odasına gelmişim ateş ediyorlar Seko.
Lan Umut abi dikkat et bak ölme ha.
Oğlum öleceğim lan. Dur dur. Ah, Ölmek istemiyorum daha Adana kebap yemedim. Sıkma lan pis polis.
Allah.
Allah'ım yarabbim. Dur. Aha tamam.
Umut abi.
Ne oldu? Sen de mi yakalandın?
Kameralara yakalandım ben de. Vallahi ben de yakalandım.
Oğlum kapıyı daha yeni açmıştım. Geri mi kapattılar kapıyı? Dur geliyorum.
Ne ya geri kapatmışlar.
Dur geliyorum. Dur geliyorum. Lan hızlı koşuyorum bak hele. Arabada gibi koşuyorum aynen. Arabada kenar.
Aha tipe bak arkadaşlar şunun.
Kimin? Aa! Allah. Aha geldim. Geldim lan Seko. Gel lan gel lan seni bir öpeyim lan.
Lan Umut abi ne yapıyorsun?
Gel lan buraya. Gel lan buraya gel.
Allah.
Gel gel el sallayacağım sana gel.
Tamam hadi salla.
Ne yapıyorsun lan?
İyi vallahi abi gel bir tane öpeyim.
Ey tipine tüküreyim senin Allah'ım seni.
Vah vah.
Hadi öpme lan yanlış yerlere öpme. Tamam git bak. Şş, Serkan karşıdaki duvar. Aa, oradan yukarıya çık. Çık.
Serkan uçuyorsun sen.
Yok be. Ne uçması?
We are watching. Seni seyrediyorum diyor. Hadi lan oradan pis polis. Neyse Serkan ben kaçmaya devam ediyorum. Gelirsin abim sen.
Gelirim gelirim gelirim.
Arkadaşım ay sen de mi orada kaldın? Seni kurtaramam maalesef. Sen lan çikolata. Ay tipine tüküreyim senin.
Allah tipe bak Umut abi tam böyle aynı at hırsızı gibi.
Atırsızı gibi aynı arkadaşlar gördünüz mü? Neyse kaçmaya devam edelim.
Eşek ağzı.
Arkadaşlar şimdi polis abimiz burada değişik değişik lazerleri aktif ediyor. O lazerleri geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen lütfen.
Like atmayı unutmayın.
Hadi devam edelim. Şimdi zıplaya zıplaya geçiyoruz arkadaşlar burayı.
Devam edelim.
Hop. Arkadaşlar bu arada yorum da atın, bildirimleri de açın. Yani her şeyi... Aa bu arada Discord sunucusu kurduk arkadaşlar. Discord'umuza gelmek isteyen varsa e, aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten Discord'umuza katılabilirsiniz.
Aa evet.
Birlikte oyun oynarız, birlikte vakit geçiririz. Siz yeter ki Discord'umuza katılın. Bu kadar. Bu kadar değil. Yani bu kadar.
Ya bu kadar yeter bence fazlası da.
Şimdi kardeşim, kardeşim. Devam ediyoruz. Buraları geçelim arkadaşlar.
Ya arkadaşlar siz neredesiniz ya? Ben bulamadım sizi.
Şimdi ben nereye geldim? Serkan, kaçışını ayarladığımız uzay gemisini buldum abicim.
Heh.
Sen neredesin? Aa sen de geliyorsun.
Geliyorum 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 geliyorum.
Tamam hadi bekliyoruz arkadaşlar.
Uzay gemisi mi?
Serkan'ı burada bekliyoruz.
Geliyorum. Allah.
Arkadaşlar hadi devam edelim.
Arkadaşlar geldik.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza... Serkan?
Lan lan Umut abi.
Lan Serkan nereye geldin lan?
Aha geldim vallahi bak buradayım.
Allah seni kahretmiyor. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen.
Vallahi. Like atmayı unutmayın.
Hadi devam edelim.
Allah lan Umut abi dur.
Serkan ateş ediyorlar vurulma.
Lan lan lan.
Dur oğlum takılma bana.
Lan.
Oğlum ateş ediyorlar dur dur. Vurulacağız şimdi bir sağ bir sol yapıyor. Gel lan gel hadi gel. Abi bir sıkmayın.
Lan geliyorum.
Çocuk geçsin abi. <laughs> Milan mermiden korkuyor korkuyor.
Geldim geldim.
Gel hadi gel gel.
Allah Allah.
Kamil aşağı düşme sakın vallahi bok kuyusu bir değişik bok kuyusu. Buraya kuru fasulye yiyenler yapmış yani baya bir kötü görünüyor yani. Bu yeşillikte boku ilk defa görüyorum.
Vallahi ben.
Mükemmel ötesi. Allah içeriye girilmiyormuş. Hadi gel Serkan yukarıya çıkalım.
Lan!
Gel ne oldu?
Lan köprü koptu.
Oğlum köprünün tuşuna basacaktın lan Kamil.
Lan bastım ya. Seninki kalmış herhalde ya.
Ya bırak hadi gel hadi gel hadi gel köprünün tuşuna bas bak. Hadi gel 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 gel. Bil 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 bil.
Geliyorum geliyorum. Umut abi geliyor. Umut abi tut beni.
Ben ne tutacağım lan yürü lan. Allah Allah koskoca adamsın bir de seni mi taşıyacağız?
Ya.
Hadi koş.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Uçağa binme lan ne oluyor lan bana bir ayağım sekteye uğruyor sanki böyle lap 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 lap. Oha üst.
Vallahi bura, bu, buraya da alışmıştık abi.
Asel bin Serkan biniyorum ben. Serkan kardeşim Allah'a emanet ol.
Bin abi bin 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 bin.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi ben de geliyorum.
Hop. Lan.
Lan.
Oğlum nasıl oturduk lan kemerleri bağlayamayacağız.
Allah.
Oğlum roket.
Umut abi düşmeyiz değil mi?
Serkan nereye gidiyoruz? Çok yükselmez değil mi bu roket?
Vallahi bilmiyorum. Yok Umut abi çok yükselmez ya şu kadar bir şey.
Tamam biz de hapishaneden... Oğlum dünyanın dışına çıktık.
Lan dünyanın dışına çıktık. Allah. Lan düştü.
Lan aya düştük.
Aa aydayız.
Allah seni kahretmiyor.
Zıpla zıpla Umut abi zıpla.
Oğlum.
Allah.
Sen nasıl o kadar zıplayabiliyorsun lan?
Lan lan aya gitti.
Aa bir dakika. Bunun üstüne...
Lan.
Aha.
Lan Umut abi.
Serkan neredesin?
Umut abi.
Neredesin oğlum?
Uzaya düştüm.
Uzaya mı düştün?
Aha. Lan geri geldim.
Aha geri geldi. Oğlum bu kim?
Allah.
Oo hemşerim.
Oo uzaylı. Yok astronot bir şey.
Görünüşe göre aya çökmüşsünüz. Ana.
Şimdi boku yedik.
Aa şimdi.
Arkadaşlar Ay'a gelmişiz.
Allah.
Artık devamında Ay'a çekeriz. Bir sonraki aya. Bir sonraki aya ayda çekeceğiz.
Söz.
Hiç komik değildi. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Tabii.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Harika Seko kanalına ve Oyun Doktorum kanalına abone olun.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.